Son dakika gelişmesi önemli. Yayın başlarken geride bıraktığım saat diliminde söylemiştik. Bu hafta çok hareketli ve kritik olacak, terörsüz Türkiye başlığında mesajlar ardı ardına gelecek diye. O mesajlardan ilki geride bıraktığımız dakikalarda İmralı'dan geldi. Görüntülü bir mesaj. Silahları bırakın çağrısı yinelendi. Biliyorsunuz silah bırakma aşamasında bu süreç ve yapılan açıklamalar ardı ardına geliyor. İmralı'dan gelen görüntülü mesajda terör örgütü PKK'nın Cuma günü zaten silah bırakması bekleniyor. Bununla ilgili yine bir video yayınlanması bekleniyor sürece ilişkin. Terörsüz Türkiye hedefiyle yola çıkılan süreçte önemli bir gelişme var. İmralı'dan yaklaşık 7 dakikalık bir görüntülü bir mesaj yayınlanmış durumda. Kandil'e gönderilen mesajda da baktığımda silah bırakma çağrısının yer aldığını söyleyebilirim. Yine mecliste kurulacak bugün MİT Başkanı'yla Numan Kurtulmuş'un görüşmesi var İbrahim Kalın'la. Mecliste kurulacak komisyonun önemi de vurgulanmış durumda. İki değerli konuğum var. Ankara temsilcimiz Murat Akgün ve Coşkun Başbuğ güvenlik uzmanı, bizi bekleyen isimler. İki konuğuma da günaydın diyeyim. Ankara ile başlayayım. Mesajın ayrıntılarında neler var, önemi nedir diye sorayım. Murat Akgün, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Cansın Helvacı. Evet, senin de altını çizdiğin gibi önemli, son derece Türkiye'nin geleceği açısından önemli günlerden geçiyoruz. Aslında bu günlerde yapılanlar, yapılacak olanlar orta ve uzun vadede yapılacakların habercisi, hazırlayıcısı olarak değerlendirirsek daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bizi izleyen insanlar, izleyicilerimiz sürekli olarak ekran başında, gazete başında olmayabilirler. Dolayısıyla zaman zaman tekrarda bulunmakta, neler olduğunu özetlemekte yarar görüyorum. Kısaca ardından senin sorunun yanıtına geçeceğim. Biraz evvel sen de söyledin, pazar gününden itibaren, geçtiğimiz pazar gününden itibaren çok hareketli bir durumdayız, süreçteyiz, günlerden geçiyoruz. DEM heyeti İmralı'ya gitti. Ardından İmralı heyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi ve bu görüşmenin ardından sürecin son derece olumlu, samimi bir şekilde işlediğine dair izlenimler medyada paylaşıldı. Şimdi bugün itibariyle eğer bir değişiklik olmadıysa MİT Başkanı dün itibariyle MİT Başkanı Bağdat'a gitti. Bugün de MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Numan Kurtulmuş'la görüşmesi, Meclis Başkanı ile görüşmesi bekleniyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam saati 16. Şimdi bu görüşme, yani bu son görüşme son derece önemli. Çünkü terör örgütü başı Abdullah Öcalan'ın da açıklamasında üzerinde durduğu gibi iki önemli konu var an itibariyle. Bunlardan bir tanesi silahların gönüllü bir şekilde bırakılması, arkasından da komisyonun çalışması. Terör örgütü elebaşısı bütün bunları söyledikten sonra tarihi bir dönemeçten, bölgesel gelişmelere de dikkat çekerek tarihsel bir gelişmeden geçildiğini ifade ediyor ve atılan adımların samimi olduğunu Vurguluyor ve devamını diliyor. Şimdi onun açıklamalarını bir tarafa bırakalım. Biz neler yapılır, neler yapılabilir onları konuşalım. Daha doğru bir tercihtir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu görüşmelerin hepsinin arkasından mecliste bir komisyon oluşturulacak. Bu komisyon gönül ister ki meclisteki bütün partilerin temsilcileri olsun. Çıkacak buradan öneriler meclisin tümünü kapsasın ama geldiğimiz nokta itibariyle eğer bir değişiklik olmazsa en azından İYİ Parti'nin bu komisyona üye vermeyeceğini biliyoruz eğer bir değişiklik olmazsa. Meclisin kapanması komisyonun çalışmalarını engellemeyecek. Komisyon yaz boyunca çalışacak ve hedef, dün de söylediğim gibi seninle yayında, meclis yeniden açıldığında meclisin gündemine somut öneriler getirmek. Neler olabilir? Şunları söyleyebilirim. Öncelikle bizi izleyenlerde net bir fotoğraf oluşması açısından bir af durumu, cezasızlık durumu söz konusu değil. Kesinlikle olmayacak. Bu komisyonda infaz yasası görüşülebilir, kayyum konusu görüşülebilir. Malum yaşlı veya hasta mahkumlar vardır. Onların durumu gündeme gelebilir. Ancak bir kesin cezasızlık, af durumu söz konusu değil. Dönecek olan, şu anda sayısı meçhul ama dönecek olan PKK'lı sayısı var. Bunların Türkiye'ye bazıları dönebilecek. Belli bir şart koydu devlet. Türk polisine, askerine karşı silah kullanmayanların dönmesine karşılık bunların nasıl söyleyeyim, topluma yeniden kazandırılması için çalışmalar yapılması lazım. Komisyonun önemli gündem maddelerinden bir tanesi de bu olacak. Şimdi bundan sonraki en önemli adım, eğer takvimde bir oynama olmazsa Cuma günü olması beklenen, çünkü PKK'ya ve DEM'e yakın kaynaklar ısrarla Cuma gününü gösteriyorlar. Bir sembolik silah bırakma töreni olacak. Bu törenin Süleymaniye'nin, Kuzey Irak'ta Süleymaniye'nin kırsalında gerçekleşmesi bekleniyor.
Evet.
Burada 30-40 kişilik bir grubun dağdan inmesi ve aralarında da önemli en az bir ismin olması bekleniyor. Burada silahlar yakılacak. Silahlar yakılmasından kasıt Cansın getirdikleri silahların kullanılmaz hale getirilmesi. Ama asıl adım bu sembolik adımdan sonra, sembolik törenden sonra başlayacak ve artık kitleler halinde 2000'den fazla olduğunu tahmin ettiğimiz PKK'lı terörist silahlarını bırakacak. Peki silahlarını bırakanlar ilk aşamada üslerine geri dönecekler. Süreç içinde kimlerin Türkiye'ye gelebileceği ya da gelemeyeceği belirlenecek.
Evet.
Aslında kimlerin gelemeyeceğini iyi biliyoruz. Yani lider kadronun gelmesi söz konusu değil. Ne olacak bunlara derseniz Irak'ta kalabilirler, Suriye'ye geçebilirler, Körfez ülkelerine gidebilirler. Hep söylenir, belki bir kısmı İskandinav ülkelerine gidebilir. Tekrar altını çiziyorum. Türkiye'ye dönmesine izin verilecek olanlar Bunlar Türk askerine, polisine, Türk vatandaşlarına karşı silah kullanmamış olduğu tespit edilenler. Tabii bütün bunlar bir süreç meselesidir Cansın. Keşke elde bir sihirli değnek olsa da o sihirli değneği oynataraktan yarın bütün PKK'nın, terör örgütü mensuplarının silah bırakmasının sağlanması.
Evet, evet.
Ancak böyle bir şey mümkün değil. Bütün bu anlattığım süreçler zamana yayılacak. Yani hemen bugünden yarına bütün silahlar bırakılsın, suç işlemeyenler öbür gün dönsünler, bunlar topluma kazandırılsınlar ve Türkiye refah, mutluluk içinde yaşasın.
Peki.
Gönül bunu ister ama böyle bir şey mümkün değil. Daha evvelden de söylemiştim. Dünyada örnekler var.
Evet.
Mesela Filipinler'de, Kolombiya'da verilen, Sri Lanka'da yapılan bir takım terör örgütüyle müzakereler vesaire.
Evet. Murat Akgün.
Bunların arasında en meşhuru İngiltere'de, İrlanda'da olanı ki 8,5 sene sürmüş.
Evet.
Ez cümle, şu anda olanlar Irak'taki PKK varlığıyla ilgili. Şunu söyleyerek tamamlamak istiyorum.
Hı hı.
Abdullah Öcalan terör örgütü elebaşısının çağrısı PKK'nın bütün unsurlarının silah bırakmasına yöneliktir. Yani İran'ı, Suriye'yi, Irak'ı kapsar. Ancak an itibariyle gelişmeler şu anda Irak'ı kapsıyor.
Evet.
Irak'taki PKK varlığını kapsıyor. Diğer adımlar zaman içinde gelecektir. Ama şu anda sabırlı olmamız gerekiyor. Toplumun sinir uçlarıyla oynayacak gelişmeler her zaman yaşanabilir. Dikkatli olmak lazım, sabırlı olmak lazım. En son lafım şudur. İnşallah geri dönüşü olmayan bir sürece girdik.
Evet.
Geri dönüşü olmaz. Çünkü bu sürecin başarılı olması halinde artık insanlarımızın ölmeden, askerlerimizin şehit düşmeden, polislerimizin şehit düşmeden refah içinde, mutluluk içinde yaşayacağımız bir dönem olacak.
Evet.
Bütün temennim budur.